Merhaba sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şöyle kaliteli bir e, matkabın aküsü şarj almıyor. Bunlar lityum akü. Şurada da arkadaşlar yirmi kırk volt olarak gösterilmiş. Tabii biz içerisini açıp bakacağız kaç volt. Arızayı da size göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir şarj aleti mevcut. Şöyle yana alalım akümüzü. Ürün universal bir cihaz. Ee, şöyle şurada da yazıyor zaten. Universal şarj cihazı, dört amperlik bir şarj cihazı mevcut. Şöyle yan tarafa koyduk arkadaşlar. Prizime takıyorum. Şöyle cihazım şu an elektriğe bağlı ve hazır durumda olduğunu belirtiyor. Şöyle akümüzü üçten aşağıya doğru taktık. Bataryayı tanımlamasını bekliyoruz. Evet, bakın arkadaşlar, kırmızı yanıp sönüyor. E, bu kırmızının sebebi ya diyor yüksek sıcaklık ama yeni taktık. Öyle bir durum yok. E, şarj tarafında arızaya geçtiğini buradan anlayabiliyoruz. Şimdi akümüzü tekrar çıkaralım. Bundan iki tane var arkadaşlar. İkisi de aynı şekilde arızada. Şunu yan tarafa alacağım. Şöyle. Şimdi bataryamızı aldığımız zaman burada şarj uçlarını görüyoruz. Bataryayı açmadan önce bir kontrol edebiliriz. Şöyle B bir, B iki eksi tarafları, batarya bir, batarya iki artı tarafları. Şöyle ölçüyoruz arkadaşlar. on üç volt, on dört volt. B iki tarafına geldiğimiz zaman on altı volt, bu tarafta iki volt görüyoruz. Burada muhtemelen bataryalardan birinin balansı arızalandığını az da olsa tahmin edebiliyoruz. Şöyle ben daha önce vidalarını açtım arkadaşlar ama içini hiç açmadım. Sizinle beraber açıyorum. Video uzamaması için içerisini açtım. Şöyle alıyoruz. Şurada bataryanın indikatörü var. Gördüğünüz gibi tek bir diş yanıyor. Hiçbir şekilde şarj almıyor. Evet, içerisinde on tane bataryanın olduğu, yani kırk voltluk bahsettikleri voltaj doğru arkadaşlar. dört nokta iki volt tam şarjı biliyorsunuz. dört nokta iki voltu baz aldığımız zaman dedikleri voltaj normal. Şimdi biz buradan önce akülerimizi ölçe ölçe gideceğiz. Burada gördüğünüz gibi puntalı bir yapı var. Şurada da B M S devresi var. Şimdi biz bunu ne yapalım arkadaşlar? Şöyle bir ölçmeye isterseniz başlayalım. Batarya eksiye, B bir eksiye basalım arkadaşlar. Buradan batarya biri bulalım. Şöyle batarya bir. Evet, hiçbir şekilde voltaj okuyamıyorum. Batarya iki. Şurası.
Şöyle hiçbir şekilde, evet, burada ikinci bataryada aslında dokuz voltu gördük. Hmm. Şu şekilde bir bakalım, bir detaylarını tek tek inceleyelim. İlk pilimizi ölçelim. Evet, üç nokta on beş volt. Boş seviyede. İkinci pile geldik. üç nokta otuz dört. Üçüncü pile gelelim. üç yirmi dokuz. Dördüncü pile geliyorum. üç buçuk. Şuna gelelim. üç elli altı. Diğer pile geliyorum. üç kırk sekiz. Diğer pil. Evet. Burada sıfır nokta beş volt var. Beşinci pilimiz arkadaşlar bu. Ben sırasıyla gitmedim. Üst tarafa geçelim. Bir tane şeyimiz var. Eksi voltajımız var. Şuna da bakıyoruz. üç buçuk volt. Buraya geliyoruz. üç altmış dört. Şuraya geldiğimiz zamansa üç yirmi dokuz. Ya üç voltun üzeri bizim için kabul edilebilir. Evet. Burada da bir iki elli voltumuz var. Yani arkadaşlar şuradaki pille şuradaki pil tarafında bir sıkıntımız mevcut. O zaman biz bunların voltajını dengelemek için isterseniz ayarlı güç kaynağını dört nokta iki volta ayarlayıp ya da üç nokta beş voltlara ayarlayıp da yapabilirsiniz. Ben onun yerine şunu kullanacağım. Lityum pil doldurucusunu kullanacağım. Siz herhangi bir pil şarj ediciyle de ya da güç kaynağıyla üç buçuk volt vererek de bunu dengeleyebilirsiniz. Şöyle yan tarafa alalım. Şu cihazımızı bağlıyorum şimdi. Cihazıma güç vereceğim. on iki voltla çalışan bir cihaz olduğunu da buradan size belirtmek isterim. Kablolarını açıyorum. Bununla biraz şarj etmek kolay olur arkadaşlar. Güç kaynağıyla da aslında çok kolay. Şöyle şarj portumuza takalım. Problarımızı bağlıyorum. Şimdi sıfır volt olan pilimizi, yani şu pili şöyle bir tekrardan da teyit edeyim ben. Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Evet, sıfır nokta beş volt. Artı kutbu burası, etki, eksi kutbu da şu taraf. Aslında tam tersi olarak bahsedilmiş ama evet. Eksi kutup burası, artı kutup burası. Şöyle. Bir dakika. Şu an yanlış yeri mi ölçüyorum? Evet, şurası iki pilin alt tarafında ayrı bir voltaj çıkıyor. Üst tarafında ayrı bir voltaj çıkıyor. Detayını inceleyelim şarj etmeden önce. Bakıyorum arkadaşlar. Normalde bu buraya geliyor. Bu da B bir dört olarak gelmiş mesela. Şunu bir detaya bir bak vuralım arkadaşlar. Yanlış yapmak istemiyorum. Bakın. Pilde bir dengesizlik söz konusu aslında. Pardon, yanlış pil ölçüyorum. Evet, sıfır nokta beş. Tamam. Bu tarafa şöyle yapalım. Şimdi biz buraya vuracağız arkadaşlar. Bir de bu tarafa. Şuraya eksi probumuzu şöyle ben bir teyit edeyim. Bu işlem biraz önemli arkadaşlar. Eksi artıyı şaşırırsanız bu sefer pilimizi yanlış şarj ettiğimiz için daha sıkıntılı durumlar oluşacaktır. Onun için dikkat ediyoruz. Şöyle ben problarımı bağlayayım. Hatta şöyle krokodil kabloyu geçirebilmek biraz zor oluyor. Eğer şurasına bakayım aynı yoldan gidiyorsa bu tarafa da verebiliriz. Evet. Şuraya da bağlayabiliriz. Lehim atmak istemiyorum. Bir kere tutturursak tamam da arkadaşlar işte. Bu şekilde tutmuyor. Şöyle. Heh. Bu şekilde tutturdum şimdi arkadaşlar. Şimdi buradan şarj cihazımıza gelip şimdi bu lityum olarak tanımlayamayacak çünkü iki nokta sekiz voltun altında bu cihazlar tanımlamıyor. Biz bunu e, nikel pil olarak göstereceğiz. bir nokta altı, bir nokta altı amperden devam edebiliriz. Şöyle geliyorum. Evet, şarj için başlatalım. Amper çok önemli değil. Biz bir buçuk voltun üstüne çıktığımız zaman evet, şu an pili tanımlayamadı. Tekrardan lityum M H'ye gelelim. Amp sıfır nokta yedi ampere düşürelim. Tanımlayamıyor. Şöyle problarımızı arkadaşlar bir ölçelim biz. Neden tanımlayamıyor anlayalım. Burada üç voltları görmüş.
Evet, normalde bunu görmemesi lazım. Aynı yoldan geliyor. Şu an pilimize herhalde bir voltaj uygulamış bu. Şunu şöyle bir çekelim. Evet. Güç kaynağından gelen voltajı uygulamış. Ondan dolayı iki buçuk voltlara çıkmış. Bir kere daha şimdi lityum iyona geçelim. Şöyle iki amper verelim arkadaşlar. Evet, tanımlayamıyor. Şöyle başka bir programa geçelim. Şey de yapabiliriz aslında. P V batarya deyip bir hücre deyip sıfır nokta dört amperle bir tanımlamayı deneyelim. Gene tanımlayamadı. Evet. Şimdi evet, şimdi bir voltajlara bir bakalım. Şimdi buradan gelen akımı, voltajı buraya veriyor. Aslında vermemesi lazım. Şimdi ne yapabiliriz? Şunu bir çıkartalım arkadaşlar. Bu şekilde şarj edemedik. Şunu bir yan tarafa şimdi alalım. Bir bakalım. Batarya ölçüm yapıyoruz. Evet, birinci batarya kesinlikle sıkıntılı bir durumda. Evet. sıfır nokta beş volt. Ya bu batarya tamamen ölmüş arkadaşlar. Şunu deneyelim mesela, iki voltluğa bir voltaj akımı uygulayalım. Lityum iyona geliyoruz. Buradan iki amperde kalabilir. Eksisine artısına bir bakalım. Eksi ve artısı şu şekilde. O zaman şöyle olacak. Artı bu tarafa, eksi bu tarafa. Şöyle. Bunu başka yerlere değdirmememiz gerekiyor. Yoksa kısa devre olabilir. Şu an gönderdik. Hiçbir şekilde devreye bağlı olduğu için şarj etmiyor. Şöyle bir cihazımızı bir kapatalım, bir açalım.
Yok, tanımlamadı. Başka türlü nasıl bakabiliriz? Evet dostlar. Şöyle. Buradan sekiz voltu buluyor. Buradan üç volt. Şuradan da hiç voltaj neredeyse yok. Bu şekilde gelelim. Bir de elle tutup deneyeceğim arkadaşlar. Şurada üç voltu gördük. Doğru mu? Şuraya geldik. Birinci bataryamıza sıfır nokta beş volt. Şimdi şöyle yapalım. Buraya bu sefer ben hangi probumu bağlayayım? Şöyle yapalım. Gene arkadaşlar şeye geliyorum. Nikel pil grubuna geliyorum. Connection break diyor. Tersini çevirelim. Şöyle bir deneme yapacağız. Tekrar basıyoruz. Evet, burada bu pilin buradaki hücrelerinden arızalı olduğunu bu şekilde anlamış bulunmaktayız. Bataryamız dediğim gibi bazı hücreler çalışıyor. Bazı hücreler çalışmıyor. Muhtemel odur ki arkadaşlar, şimdi biz bu grubu komple bozmalıyız ki buradaki pili buradan çıkarıp yeni pili puntalayabilelim. Şuradan da bir darbe almış zaten. Bu bu şekilde kalacak arkadaşlar. Şöyle grubun bazıları sıfırda. Şöyle batarya birden batarya bir eksi. Bakın buradan on üç volt aldık. Buraya geldik. dokuz volt. iki nokta dört birinci pil. Evet. Evet. Şu iki piller arası bir arıza mevcut. Dediğim gibi arkadaşlar. Buraya bakıyoruz. Bu taraf eksisi. Bir de şuradan deneyelim. Şöyle gelelim.
Artı, artıya, eksi, eksiye. Evet, o pil bozulmuş. Yani pili hiçbir şekilde arkadaşlar şoklayıp e, devreye de enerji veremiyoruz. Bunu da buradan belirteyim. Video fazla uzadı biliyorum ama bu tarz tecrübeleri sizinle paylaşmak istedim ben. İlerleyen videolarda gene tekrar sizinle görüşeceğiz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.